Migros TV'den merhabalar arkadaşlar. Ben antrenörünüz Furkan. Bu antrenmanımızda evde vücut ağırlığımızla yapacağımız hareketlerle beraber karın kaslarımızın çevresinde bulunan bu external oblique dediğimiz kasları çalıştıracağız. Simitlerimizi de eritmeye, yani buradaki yağlarımızı da eritmeye çalışacağız. Tabii ki bu yağ eritme süreci buradaki kasları çalıştığımız için olmayacak direkt olarak. Biz buradaki kasları sıkılaştırıp daha estetik bir hale getirirken enerji de harcadığımız için yağ yakacağız. Dolayısıyla diğer antrenmanlarımızı da kaçırmamamız lazım. Migros TV kanalına abone olarak bu antrenmanımız gibi diğer birçok güzel antrenmanımıza da erişebilirsiniz. Bunun yanında yalnızca bu kanalda sağlıklı egzersiz yok. Sağlığınız için ve mutluluğunuz için evde yapabileceğiniz bir sürü şeyi de bu kanalda takip edebilirsiniz. Bu yüzden Migros TV kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi antrenmanımızdan kısaca bahsedeyim. Antrenmanımızda 7 tane egzersiz var. Çok da zaman açısından verimli bir antrenman bu. Sadece 7 dakika ihtiyacımız var. Tabii ki eğer istersek bu antrenmanı 2 kere uygulayabiliriz bir gün içerisinde. 30 saniye boyunca egzersizleri uygulayacağız. Ardından 30 saniye boyunca dinlenme uygulayacağız. Bir yerde olacağız, matta olacağız. Aynı yer, çok az bir alana ihtiyacımız var ve mükemmel bir antrenmanımız var. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk hareketimizle başlıyoruz. Side plank yapacağız. Yerdeyiz. Bir sağ, bir sol. Kalçamızı ve karnımızı sıkarak vücudumuzu döndürerek 30 saniyemizi bu şekilde obliklerimizi çalıştırarak geçireceğiz. Burada rahatsız oluyorsanız biraz daha, yani bir adımınız önde bir adımınız geride olabilir. Tam olarak üst üste böyle yapmanıza gerek yok. Kuvvetiniz şu an nasılsa ona uygun bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece çok savrulmamaya gayret ediyoruz bu hareketi yaparken. Vaktimiz geçiyor. Son saniyelerimiz. Kuvvetimizi elden bırakmayalım. Verimli bir şekilde yapalım. Ve şimdi zaten 30 saniye dinlenme sürecindeyiz. Bu dinlenme sürecinde ayakta olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar söyleyeceğim size. Fakat mümkün olduğu kadar kendimizi ayakta tutalım. Eğer nabzımız yükseldiyse, ki yükselebilir ilk hareketimiz olmasına rağmen, ayakta bir şekilde nabzımızı toplamaya çalışacağız. Tekrar ikinci hareketimiz için pozisyonumuzu alıyoruz. Russian twist yapacağız. Burada eğer şu anda seviyeniz ayaklarınızı yerden kesmeye yetmiyorsa lütfen ayaklarınız, topuklarınız yerde kalsın. Vücudunuzu döndürün. Fakat bunun için uygunsa benim yaptığım gibi hem gövdenizi hem ayaklarınızı yerden kaldırarak dönüş yapabilirsiniz. İkinci hareketimiz oldukça harika bir hareket bu. Bir sağ bir sol, mümkün olduğu kadar savrulmadan tabii ki hızlı bir şekilde dönmeye çalışıyoruz. Kafanız karışırsa burada benim yaptığım gibi devam edin olduğu yerden. Obliklerimiz yavaş yavaş, yani karnımızın yan tarafındaki kaslar yanmaya başladılar. Tekrar ayaktayım. Dinleniyorum. Su içebilirsiniz bu esnada. Derin derin nefes almayı ihmal etmeyelim. Ve üçüncü egzersizimiz için kendimizi mümkün olduğu kadar toplamaya çalışalım.
Şimdi ellerimiz başımızın arkasında fakat başımızı ezmiyoruz. Karşıya bakmaya çalışıyoruz mümkün olduğu kadar, yani başımız dik olacak. Fakat karnımızı sıkarak bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, sağ dirsek sol dizimize, sol dirsek sağ dizimize değecek şekilde vücudumuzu kasıyoruz. Yani bir rotasyon hareketi yapıyoruz. Üçüncü oblik hareketimiz gerçekten burada yoğun bir şekilde acı hissetmeye başladım. Siz de böyle hissedeceksiniz. Fakat pes etmeyelim. Karnımız yansa da daha yeni çalışmaya başlıyoruz. Ayaktayız tekrar. Derin derin nefes alalım. Sıradaki egzersizimize bakalım. Matımızın üzerinde egzersizin postürüne doğru hazırlanalım. Evet. 30 saniyemizin sonuna geliyoruz. Arkadaşlar burada bir ekipmana ihtiyacınız olabilir. Ne olduğu önemli değil. Sadece ayaklarınızın altında bir yastık da olabilir bu. O yastığa değmemeye çalışıyoruz. Gövdemizi yerden kesiyoruz. Ellerimiz belimizin altında destek olabilir. Bir sağ bir sol o yastığa değmeden, o objeye değmeden, ayaklarımızı da hiç yere değdirmeden bir sağ bir sol yapıyoruz. Vücudunuz biraz savrulabilir. Bu bir sorun değil. Tıpkı Russian Twist egzersizinde yaptığımız gibi burada da gövdemizi döndürüyoruz. Çok acele etmemize gerek yok. Yavaş yavaş daha da hatta kaslarımızı yakacaktır. 30 saniyemizi tamamlıyoruz, az kaldı ve ardından o objeyi yerine koyabiliriz. Ben dumbbell kullandım. Siz evinizde ne varsa onu kullandınız. Onu geri yerine koyuyoruz. Sıradaki hareketimiz için 30 saniye kendimizi toplama süremiz var. Evet, sıradaki hareketimize doğru hazırlanalım. Şimdi yerdeyiz. Bicycle crunch diyoruz bu harekete. Tıpkı ayakta yaptığımız gibi bu sefer yerde yapıyoruz. Ama burada ne yapmıyoruz? Hiç karın kaslarımızı sıkmayı bırakmıyoruz. Gerçekten yoğun bir hareket, pes etmeyelim arkadaşlar. Bu hareket işte bizim ne kadar ağır sağlam olduğumuzu gösterecek. Mümkün olduğu kadar enerjimizi, gücümüzü burada vermeye çalışalım. Yarım yarım çekmeyelim. Doğru doğru çekelim. Yani tam olarak dirseklerimiz dizlerimize değsin. Ama gerekirse birazcık daha yavaş tempoda yapabiliriz. Yani tempoyu zamanla artırabiliriz. Yeter ki hareketleri düzgün yapalım. Gördüğünüz gibi baya baya karnım burada yanmıştı. Arka arkaya bu hareketleri yaptığımız için.
Aslında her biri normalde spor salonunda yapılan bir set. Fakat evde vakitten de tasarruf ederek böyle yoğun bir şekilde çalışabiliyoruz. Ben bunu 2 tur uyguladım. Size de 2 tur uygulamanızı öneririm. Fakat seviyeniz şu an basitse bir turda olur. Sıradaki egzersizimiz toe touch, yani alternating toe touch. Sırayla bir sağ bir sol topuklarımıza uzanmaya çalışıyoruz. Ve yine aynı bölgeyi hedef alıyoruz. Bunu mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde yapalım. Burada beni görüyorsunuz, biraz yavaş kaldım. Çünkü yoruldu kaslarım. Fakat yine pes etmiyoruz. Hızlı bir şekilde uzanmaya çalışıyoruz. Obliklerimizi, yani karın kaslarımızı da yoğun bir şekilde sıkmaya devam ederek. Çünkü bunları ne kadar sıktığımızı düşünürsek, ne kadar aklımız o kaslarda olursa o kadar iyi olacak. Bitirdik. 30 saniye tekrar dinleniyoruz. Fakat ne yapmayacağız? Yerde kalmayacağız arkadaşlar. Yerden kalkıyoruz hemen. Acımızı ayakta yaşayacağız. Nefesimizi ayakta toplayacağız. Nabzımızı ayakta yerine getireceğiz. Son hareketimize doğru geçiyoruz. Pes etmek yok. Bu hareketi yapalım, ardından ikinci tura girsek bile 2-3 dakika dinlenmeye hakkımız var. Şimdi bu egzersizimizde tıpkı az önce yaptığımız gibi ellerimiz belimizde kalabilir. Gövdemizi yerden kesiyoruz. Omuzlarımızı, karnımızı sıkıyoruz. Bacaklarımızı yana kadar açıp topluyoruz, makaslıyoruz. Yana kadar aç, makasla ama hızlı. Hızlı bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Son hareketimiz, hakkını verelim. Hızlı, mümkün olduğu kadar yana açalım. Kalça kaslarımızı da sıkalım bunları açarken. Biliyorum çok yorulacaksınız. Biliyorum ayaklarınız birbirine çarpışacak havada. Fakat pes etmeyelim ve bu hareketi de verimli bir şekilde tamamlayalım. Antrenmanımız bu şekildeydi arkadaşlar. Migros TV kanalına abone olarak diğer antrenmanlarımızı da kaçırmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıda bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.